Salata malata yere düşer. Dersiniz bir parça kalmış ama <laughs> arttıralım abi.
Abi var ya şu anda rekor kırıyorsun ha.
Hı hı. Biraz daha iyi pişmiş olsun.
Mehmet abi şu anda rekor kırıyorsun. İzlenme rekoru kırıyorsun.
Pişmiş olsun.
Katılımcı rekoru kırıyorsun. Bütün rekorlar sende şu anda.
Nasıl?
Şu anda seni Galatasaray'a benzetiyorum. Bütün rekorları alt üst ettin.
Eyvallah.
Bütün rekorları alt üst ediyorsun şu anda.
Ama burada sen kişi.
Çay var mı ya?
Geliyor şampiyon. Çaylar iki oldu biri kaşıksız. Geliyor, geliyor, şampiyon geliyor. Aleykümselam, hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yerimiz Şekerpınar'da arkadaşlar. Şekerpınar Tuzla arasındayız. Ay maşallah abi. Hiçbirini okuyamıyorum ki. Yayın var ya şey gibi akıyor abi, yetiştiremiyorum gerçekten. Arkadaşlar kusura bakmayın, yayın şey gibi akıyor. Yani yorumları okuyamıyorum. O kadar yoğun bir katılım var ki. Ya bütün her şey şey gibi akıyor. Mehmet abi harikasın. Çok güzel. Çok güzel devam et. Çok güzel gidiyorsun. Dakika daha 4. 4 dakikada 10 tane cağ yedin. Her şey senin istediğin gibi gidiyor şu anda.
Havadan ne yedik? Güzel. Sonra yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, beğenileri, kalpleri Mehmet abi için alalım. Yarışmacımıza destek amaçlı. Şu kalpleri, beğenileri alalım arkadaşlar lütfen. Kalpleri, beğenileri ihmal etmeyelim. Her bir kalp, her bir beğeni Mehmet abiye destek amaçlı.
Normal video mu abi? Normal video.
Ben yayını alacağız dedin ya, sonra vazgeçtim.
Vazgeç vazgeç. Ben TikTok
Mehmet abi çiçekler, böcekler, kalpler hepsi senin için.
Hepsinden Allah razı olsun.
Evet, arada bir konuşabilirsin de. Abi cevap söylüyor musun? Ne yapıyorsun?
Söyledim abi.
Söyledin mi? Tamam.
Aa, çok arkadan geliyorsun.
Abi şu anda ben sana konsantre olmuşum. Hiçbir tarafı göremiyorum.
Peçete alabilir misin?
Ancak yorumları okuyorum.
Abi şöyle vereyim mi?
Hı.
Dakika daha 5. Evet abi, lavaşından salatandan yiyebilirsin cevabın gelene kadar. Evet, cağlar tamam mı?
O geliyor geliyor.
Çıkanlar varsa hemen alalım birkaç tane. Arkadaşlar.